Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte Stake'deyiz arkadaşlar. Açıklama kısmında link var. VPN kullanarak girebiliyorsunuz. Yapacak bir şey yok ama çok güzel bir site. Çok fena bonusları vesaire var. Yarışları var, haftalıkları, günlükleri, aylıkları. Hatta post monthly diye bir şey var. Aylık daha gelmeden size ödül falan veriyor. Yani en çok dağıtan kumar sitesi diyebilirim size. Burada zaten görüyorsunuz gün haftalık 75 bin dolarlık raffle'lar var ve Türk birini kazandığını da gördüm. Günlük 100 bin dolarlık race, yarışlar vesaire var ve Pragmatic'in dropları, winleri vesaire var. Girip bakabilirsiniz. Diğer sitelere nazaran en çok dağıtan site bu abi. Siz de girip bakabilirsiniz. Wallet'a geldiğinizde yükleme yeri geliyor. Burada deposit kısmı. Bütün coinlerde yükleme var. Gördüğünüz gibi hepsinde var. Onun dışında coin'iniz yoksa bile buradan buy crypto diyerek alabiliyorsunuz. Withdraw kısmı da var. Gene kripto üzerinden alabiliyorsunuz. Çok güzel bir site. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun buldum. Six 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 mi ne amına koyayım neyse.
Siklamı git oğlum.
Böyle bir oyun buldum. 2000 lirayla başlayacağım ya da 3000'le mi başlasam lan? 3000'le başladım amına koyayım. Ya benim şansıma videolarda amına kodum slotları aynı bakiyede dönüp dönüp dolanıyor. Bu ne lan? Kumar oynamayacağım amına koyayım. 10 tane normal çevireceğim. Zaten kumar oynamıyor mu şu an amına koyayım? Bir daha mı kumar oynayayım? Anlam kumar içinde kumar oynatıyor. Siktimi slotu. 3000 lirayla başladım. Büyük ihtimal arttırırım. Güzel bir çarpan ver. Ananı sikeyim. Kalbim duruyordu. Beyaz, beyaz, beyaz. 5 ile çarpılı güzel. Güzel. 250 katı. Arkadaşlar oyunu anlatmam gerekirse siyah geldikten sonra beyaz geldiğinde çarpıyor amına koyayım. Tertemiz 3000 lira aldık bu arada. Hani attığımızı aldık bile şimdiden. Ananı sikeyim gene geçti. Neyse. Önce siyah gelmesi gerekiyor. Hani ikili üçlü attığında ileride görürsünüz zaten. Önce siyah gelmeden beyaz gelmesinin hiçbir anlamı yok. Yarrak kürek bir şey. Ama kazandırma ihtimali var. Benim tek korkum bugün de 1,5 saatlik bir video olmaz umarım. Geçen video 45 dakika mı ne sürmüş? Çocuk 19 dakikaya düşürürken her gün bana küfür etti amına koyayım.
Sen benim elemanın anasını sikeyim. Onu dedim amına koyayım dedim.
Devam her neyse. Birli gelmesi kötü ya. Ya birli geliyorsa hani şöyle bir 200x falan gel de bari ödesin amına koyayım neyse. 50x de kötü değil. Kötü değil. Devam. 1-1 geliyor amına koyayım. Her neyse hadi güzel bir şeyler. 10. 5. Tamam 15 de kötü değil. Ne yapalım amına koyayım. Bugün bu videoda katlayacağız mı? Çok merak ediyorum amına koyayım. Bu arada son iki videodur batıyordum. Sonun üstüne bir katladım. Bir keyfim yerine geldi. Güzel oldu. Bu videoda da kazanırsam ya en azından hani video param bile çıksa yeter amına koyayım ya. Her gün depozit yapmaktan ebem imanım gevredi ya. Harbiden zor beyler. Yani kendi paranla video çekmek çok zor bir şey.
Ananı sikeyim. 500x varmış orada. Anasını sikeyim ya. Hadi oğlum. Ananı sikeyim. Önce siyah sonra beyaz. Önce siyah sonra beyaz. Hadi Beşiktaşlılar için lütfen. Güzel 100. Abi lütfen beyaz gel bak. Lütfen beyaz gel. Beyaz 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 beyaz. 4 çarpı 400 katı. Çok iyi amına koyayım. Ne vereceksin? Ne vereceksin ama? 4800. Tertemiz.
Oy adamsın Quaresma.
Tertemiz de amına kodumun bakiyesi. Gördüğünüz gibi gene 30'larda amına koyayım. Arttıracağım bir tık. Bir tık. Şunu deneyeceğim ya. Ya birden karar vermeyi amına koyayım. Kumar oyna diyecektim, vazgeçtim. Vallahi ya şu kumar oynaya da basabiliriz. Ya birden karar veriyorum amına koyayım. Zaten çok batmam sebebi de o. Birden basıyorum amına koyayım. Yarrağı yiyor sonra 5'i sikeyim. Geç. Bu arada amına koyayım. Oo üçlü. Üçlü lan. Burada yap lan bir şey. Siyahla başla, siyahla başla. Ananı sikeyim. Beyler işte bu amına kodumun beyazı ilk geldiğinde hiçbir anlamı yok ya. Ananı sikeyim senin ya. Çok kötü. Çok kötü. 3 tane açtı. 3'ü de bok amına koyayım değil mi? 20. Götüne sok. Önce 20'yi açsa sonra iki kere arka arkaya beyaz verse 4 çarpan. Allah çarpsın sesimi çıkarmayacağım. Çok iyi de öder. Gene verdi üçlü lütfen. Önce siyah. Önce siyah. Önce siyah. Ananı sikeyim 15 gibi. Tamam. Beyaz ver kardeşim. Beyaz. Senin ananı sikeyim ben. Şimdi ver bari. Şimdi beyaz ver. Senin harbiden ananı sikeyim ya. 50 verdi amına koyayım. Yani tek seferde de 50 verebilirdin. Amına kodum niye umut verdin? Hadi oğlum. Ya harbiden mi? Burada ya ne yapabilirsin ki amına koyayım ya? Ne yapabilirsin? Neyse. Neyse. Neyse 50 kötü değil. Devam. Gene bir tane açtı. Gene bir yarak. Max Win var. Nerede Max Win amına koyayım? Ne zaman? Devam edeceğim abi. Devam edeceğim ya. 4000 lirayla devam edeceğim. 3 almıştım. 4 alayım. Bir sonrakine de 5 alırım amına koyayım. Ama kumar oyna diyesim de var. Biraz daha düşürdükten sonra bakiye oynayayım. Ya 3000 lira falan oynayayım. Çünkü daha önce kumar oyna deyince ne geldiğini görmedim amına kodumun oyununda. Kötü. Devam. Yani 1-1 geliyor da hiç ödemiyor. 200 lira falan ödüyor amına koyayım. Ha şu. 10 lira mı ödedin amına kodum? Bize yüksek vermen lazım. Bizim zamanımızı çalma amına koyayım. Ananı sikeyim. 250'den nasıl kaydın? Anana kayayım ya. Hadi oğlum yüksek bir şey ver artık be. Vay senin ananı sikeyim ya. İkili verdi bak. Önce siyah sonra beyaz. Önce siyah sonra beyaz. 100 güzel bak. 100 güzel. Şimdi iyi bir beyaz veriyorsun bana bak. Çok güzel bir beyaz verir misin bana? Kay. Tamam ya. 400 katı güzel. Güzel abi. Yapacak hiçbir şey yok. Tertemiz 6400 lira. Ya sıkıntı şu. Gene aynı bakiyelerdeyiz amına koyayım. Gene aynı yarrağın içindeyiz.
Aldım gene 4000. Sikerim ya. Abi 4000 lira iyi bir para amına koyayım. 4000 lira ödeyebilirsin. Arkadaşlar hiçbir şey ödemiyor. Cidden ananı sikeyim son spinde bir... Lan buradan ne gelsen ne yapacaksın amına koyayım? Lan burada dünyalara versen ne olacak amına koyayım? 320 lira mı verdin amına koyayım harbi? Ananı sikeyim. Çıkardı yarrağı soktu beyler. Bütün ettiğimiz karın anasını sikti. Ben 2000 alıp bir kumar oyna diyeceğim ya. Bir kumar oyna diyeceğim. Bakalım ne veriyor kumar oyna. Siktiğimin kumar oynası. Zaten kumar oynuyorum. Amına koydum. İki kere kumar mı oynatıyorum bana? Ananı sikeyim. 5 free spinle orospu çocuğu. 5 free spinle ne verirsin amına koyayım? Hadi lan. Hadi lan beni şaşırt, beni bir göt et lan. Ananı sikeyim ya. 20'ye bir tane beyaz 20 çarpan açsana. Bembeyaz böyle. Ya açmaz bu. Anasını sikeyim ya. Devam hadi oğlum ya. 3 spinde de yaparsın. Yapmak isteyen her spinde yapar amına koyayım. Ama şöyle yarrak kürek açışlar yapma işte. Bu 15 çarpanın amına koyayım. Sadece zaman çalıyor amına koyayım. Hah, gene yarrak gibi bir tane çıktı. 20 çarpan. 120 lira. Al götüne sok. 160 liraymış. Aynı amına koyayım. 120 ile 160 arasında bir fark görmüyorum. Amına koyayım o kadar değersiz ki para. Yüzde dur bari yok. 400 lira. Artık arttırmam mı lazım ya? Evet arkadaşlar 5000 lira yaptım. Ya videonun süresi de uzadı amına koyayım. Ama ne yapayım abi, vermiyor görüyorsunuz. Hep aynı yerde dönüp dolaşıyorum amına koyayım. Şurada bir tane verse sik drop gideceğim bak. Şurada güzel bir win verse sik drop gideceğim. Ama vermiyor abi. Yapacak hiçbir şey yok. Ne vereceğim bakalım. Yüzde dur. En azından eyvallah. 2000 lira temiz. Devam. 100 verecek, bir de bir güzel bir beyaz verecek amına koyayım. Valla 20 falan da istemiyorum. 10 versin anasını sikeyim, bitti oyun ya. 250. Ananı sikeyim ya. Of. Çekiliş mekiliş yapacağım amına koyayım. Hadi be. Oy hadi lütfen önce siyahtan başla. Olur bak boyun öde. Kurban olayım boyun öde bak. Boyun öde. Olur. Şimdi beyaz ver bak. Şimdi beyaz ver. Şimdi beyaz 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 beyaz. Dur. Ananı sikeyim.
Ama oha ya! Oha!
Beyler o 5 katında dursa anasının amına koyacağız oyunun ya. Bir tane beyaz verecektin. Şöyle bir beyaz verecektin be kardeşim be. Lan bizi sikti ya bu. Şimdi beyaz atıyor bol bol. <laughs> Amına koyayım beyaz al götüne sok. 5000 liralık tekrardan aldım arkadaşlar. Bu arada ben neyi fark ettim biliyor musunuz? Şu amına koyduğum MP işareti ne işe yarıyor onu anlamadım ya. Yani sürekli görüyorum. Şurada mesela iki tane var. İki tane yan yana atmış yani ne işe yarıyor amına koyayım MP işareti? Hiçbir sik anlamadım ondan.
Neyse. Devam edeceğim amına koyayım. Zaten sembolleri de anlamadım ki. Yarrak gibi amına koyayım. Sembollerde iş yok. Bu dön Max Win varmış bu arada. Vermez. 500'de dur. Orospu çocuğu durmaz. Durmaz amına koyayım, durmaz. O bir sürü işaret geldi. Burada da ya ver 100 müz ver amına koyayım. Paramızın bir kısmı çıksın ya. Sıkıntı beyler, sıkıntı. Bahsi bayağı arttıracağım. Ya da bir oyun daha dururum. Bilmiyorum. Şu an amına koyayım hiçbir fikrim yok. Video süresi de uzuyor. Kafamda sürekli onu düşünüyorum. Editör geçen sefer ağzıma sıçtı amına koyayım. Sanki bilerek yapıyoruz. Yarram ödesin işte. Ödemiyor. Amını siktim, burnunu siktiğime bak ya. Cin mi bunlar ne amına koyayım. Aldım. Şunu mu alsam lan? Şunları falan mı denesem ya? Ben bunları bir deneyeyim arkadaşlar. Valla ben belki burada bir şeyler öder amına koyup görürüz. Şu an ne yaptığımı ben de bilmiyorum. 25 katı hiç ödemez. 100 mü? 200 lira. Al götüne sok. Hadi oğlum bak burada yap lan. Önce siyah sonra beyaz. Ananı sikeyim. 250 katı vardı amına koyayım ya. Beyaz ver bari. Vallahi ben senin amına koyayım ya. Arttırayım mı? Arttırdım amına koyayım. Yüksek bir şey var. Burada hiçbir sik. Buranın kendine ayrı yok ki bu. Yarrak gibi bu boşa döndü amına koyayım. Bir tane daha. 10 katı. Bir tane daha. Hadi oğlum bak. Önce siyah. Güzel bir siyah ver bana. 250'de dur. Durdun. Lütfen şimdi beyaz ver bak. Lütfen şu an beyaz ver bak. Ananı sikeyim. Beyler bir tane beyaz verse oyunumuz bitiyor amına koyayım. Direkt oyunumuz bitiyor ya. Hadi oğlum tekrardan aynı senaryo lütfen yüksek bir sik. Çok kötü, çok kötü, devam. Amına kodum devam ya da sikeyim satın alacağım. Amına koyarım böyle işin ya. Aldım 6000 lira. Kumar oynaya elim gidiyor ama yani amına koyayım 5 free spin'i gördükten sonra da oynayasım gelmiyor. Bu videoyu da bayağı bir hızlandıracak büyük ihtimalle editör. Bir sik ödedi yok beyler. Valla batırsın diye de bekliyorum, batırmıyor da. Oyalanıyoruz şu an amına koyayım. Hadi oğlum önce siyah sonra beyaz. Hadi oğlum umudumu yitirmedim amına koyayım ya. Yitirmedik amına koyayım. Hadi. Tamam 25 bak. 20 veriyorsun beyazdan 20. 3 olmaz kardeşim. Çünkü 25 verdin amına koyayım. Ay ben senin amına koyacağım ya. Hadi oğlum. Burada bir şey yok amına koyayım. 500 katı varmış. Ananı sikim. Lan. Dünyanın en kanser oyunu amına koyayım ya.
Son spinde bir şey yap. 100 katında dur. Durmaz. Durmaz orospu çocuğu. Arkadaşlar 7000'e yükselttim. Üstüne gidiyorum amına koyayım. Vallahi üstüne gidiyorum. R yapmayacağım. Üstüne gideceğim. Hani artık öde be kardeşim be. Artık öde be.
Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin
Yani 4 spin ne ara geçti, nasıl oldu vallahi anlamadım ya.
arabaya Şemsettin. Seksiydiler 10 kişi.
Ya bu tek başına gelince de bir ümit yok amına koyayım. Ümit yok. Ümit olmayınca da yarak gibi izleyesim gelmiyor. Videoda da amına koyayım niye hızlı geçiyorsun, yarak kafalı yazmayın diye ben de duruyorum bekliyorum amına koyayım. Vallahi unuttum bu parayı ya. Tekrar böyle bir 30 bin falan olursam çıkarım beyler. Bir yarınki video için kalsın bakiye amına koyayım. Vallahi kalsın. Görüyorsunuz ne bir sik veriyor ne bir şey almıyor da vermiyor da, bu ne amına koyayım ya. Sikeceğim bunun. Bu ne cin mi bu amına koyayım? Böyle cini sikeyim ya. 3000 liralık alacağım. Kumar oyna diyeceğim abi. Yani umarım artık şöyle güzel bir şey gelir. Çöpe de gidebiliyor para. O yüzden hani çöpe gidiyor derken 3 free spin verebilir. 3 free spin verirse götüme mi sokayım 3 free spin'i? 5 free spin pardon. 5 spin al. Götüme sokacağım. O yüzden hani düşük aldım. Ama biraz daha gelmezse zaten herhalde tırlatacağım ben de. Ya eski ben olsa zaten şu an çoktan 20 binlik bir spin almıştım ama hani video çekiyorum, bunun farkındayım. O yüzden de götü başa oynatmıyorum amına koyayım şu an.
Abartma amına koyayım.
100 güzel, 100 katı güzeldir. Bu arada bana biraz şey verin arkadaşlar ya. Güzel bir iddia kuponu yapabilen bir arkadaş varsa bak bu videoyu büyük ihtimal 17 Şubat'ta atmış olacağım. Bana bir 18 Şubat'ın kuponunu falan ayarlayın amına koyayım da güzel bir kupon yapın. Sizi de göreyim amına koyayım ya. Harbiden görürüm sizi. Kazanırsam sizi görürüm. 4000 lira bir daha alıyorum. Niye 4000 aldım şu an pişman oldum. 7-8 alsaydım bari 9 alsaydım ne bileyim. Neyse kumar oynasam mı lan? Ya oynuyorum amına koyarım ya. Zaten 4000 aldım. 2 free spin mi verdin? 2 free spin mi verdin lan? Lan zaten pat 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 bitireceksin 2 free spin'i. Hayret bak ikinci free spin'de bir şey verdin. Ne verdin abi? Amına koyayım var ya sırf laf söylemeyeyim diye 160 liraya verdin, siktir olup gitti bak. Bak yavşak.
Tamam oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
Hadi oğlum önce siyah sonra beyaz bak. Lan yoruldum, 1,5 saat oldu video. Ananı sikeyim ya. Ver beyaz. Ver beyaz. Güzel. Lan sonunda lan. Lan bunu istiyordum lan. Bunu. 12.000 lira. Tertemiz bir comeback attık ya.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Çok temiz comeback attık beyler ya. Ya bir saattir bunu yapacak amına koyayım ya. Bu kadar bakiye düşmeden yapmayacaktın kardeşim ya. Bakiye yerin dibine girdikten sonra yapmanın anlamı yok amına koyayım.
Hani neyse hadi buradan bir toparlanma, bir affettir kendini amına koyayım. Hadi be. 15'te 15'te hiçbir sik olmaz kardeşim. Devam. E beni sikeyim. Hiçbir şey vermiyorsun. Ver şuradaki 250'yi ver. Yavaş yavaş yavaş. Ananı sikeyim ya. Her zamanki gibi bu videoyu da gece çekiyorum arkadaşlar. Hani sesim biraz çatallı cart curt gelebilir amına koyayım. Ben biraz abartıyorum artık ya. Ya da ya abi giremiyorum riske ya. Ya amına koyayım. Keşke fake bakiyeyle oynasam diğerleri gibi de rahat rahat desem ki şimdi nasıl sikiyorum nasıl sokuyorum. Kumar oynayacağım. Giremiyorum abi riske, giremiyorum. Verdi 5 free spin'e mi? O 5 free spin'i anayın amına sok. Şu oyun bitsin. Bekle şu orospu çocuğu oyun bitsin. Şu bitsin. Şurası bitsin. Hızlıca geç abi. 10 free spin 3 3 10 bile değil amına koyayım ya. Onu bile bana reva görmüyor. Bitir abi, bitir bitir. Vermeyeceksin zaten, bitir. Bitti. Bir tane verdin. O da öyle yani. Sırf anana daha ağır küfür etmeyeyim diye verdin değil mi? 3 katı. <laughs> Ananı sikeyim. 3 katı gibi. Yok yok, bu böyle hiç cidden olmuyor. 5000'den bir dakika bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim abi. Sakinim ya, sakinim. Videoyu büyük ihtimal bayağı bir hızlandırdı editörümüz. Allah razı olsun ondan. Vallahi o da olmasa videolarımız 2,5 yıl sürecek amına koyayım.
Önce sevdiler sonra dövdüler. Burnuma vurdular, burnum ağrıyor, burnuma vurdular, burnum ağrıyor, karnım ağrıyor, karnım ağrıyor. Karnıma vurdular, karnım ağrıyor. No.
Arkadaşlar böyle işin amına koyarım. 9000 lirayı çakıyorum. Kaybediyorsak da kaybedelim. Sabahtan beri amına koyayım. Mıy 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 bakiye hiçbir sik olmuyor. Anasını sikerim. Artık öderse ödesin, ödemiyorsa da ödemesin. Amına koyacağım artık. Bak 9000 liralık aldım. Orospu çocuğu 9000 lira lan. Lan burada ödedin ödedin ödemedin senin ananı sikeyim. 3 katı ne? Orospu çocuğu. Hadi bak lütfen bak 9000 liralık aldım. Harbiden iyi ödersen ödersin ha. Vallahi diyorum bak. Yavaşla lan ananı sikeyim ya. Beyaz ver lan. Affettir beni, beyaz ver. Affettir beni ne amına koyayım ya. Affettir beni ne ya. Artık kafam eridi amına kodumun oyunundan. Baksana 40 katı bile iyi para veriyor ya. İyi bir oyun verse yani anasını sikeceğiz hadi. Bak lütfen önce siyah bak. Ne olursun önce siyah. Tamam yüksek olsa daha iyiydi. Hadi eyvallah sesimi çıkarmıyorum. Beyaz verebilirsin şu an. Abi lütfen tekrar bir 15 daha verme. Ben bu senaryoyu biliyorum. Lütfen 3 tane 15 verme. Max win var ne güzel. Lütfen ananı sikeyim. 50'ye tamamladı 3'ünü ya. Çok kötü çok çok. Hadi bak. Hadi tamam. Özür dile benden. Özrünü kabul edeceğim. Hadi oğlum. 50 bak hiç sesimi çıkarmıyorum. Yüksek bir çarpan atar mısın? Beyaz.
Ananı sikeyim. 3'te dur bari ya.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Oğlum hadi lan. Lan oğlum son iki spin lan. Buralarda bir öde be. 9000 liralık aldım amına. 250 katı. Güzel bak. Bak gerçekten iyi oldu bu. Bu iyi oldu amına koyayım. 14.000 lira. Ananı sikeyim. Ne olur bitme. Biterken hadi. Biterken bir şey yap. 25 bir beyaz veriyorsun. Güzel bir beyaz veriyorsun. Videoyu burada kapatıp siktir olup gidiyorum. Hadi oğlum. Tamam. Ya yapacak bir şey yok. Güzel. Güzel. 4500 de böyle. Ne kadar oldu abi? Artık videoyu bitireyim bence. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. O 3000 lira tekrardan olduk. Yani deniyoruz deniyoruz olmuyor. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.